Var mı yeni proje? Bizimki hariç.
Var.
Heh.
Var. İki tane var. Bir tane dizi var. Şimdi yine bir kadın bir erkeğin yapımcısıyla beraber konuştuğumuz bir dizi var.
Müge?
Müge ile.
Evet.
Star belki bir şeyler ısmarlamış gibi bir durum var. Ona bir şeyler çalıştık. Bir tane de Netflix için bir film adayımız var.
Peki şey mi böyle 2 saatlik komedi mi?
Yok.
Onlar kaça indirmişler?
Yok, diziyi ben 60 dakika gibi hayal ediyorum. Hayalim bu. Hani sonra ne olur bilmiyorum ama yani uzayabilecek, kısalabilecek bir yapısı var. Skeçlerden mülhem bir ama istersen başı sonu ortası olan bir iş. Dolayısıyla az skeç koyarsan kısalır, daha çok skeç koyarsan uzar. Bir kadın bir erkeğin ilk halleri gibi yani.
Gibi. Güzel.
Tabii ki çok uzamasın çünkü ben herhangi bir şeyi bir saatten fazla izlediğimde sıkılmaya başlıyorum. Yani bunun ne yazarıyla, ne yapımcısıyla, ne yönetmeniyle ilgisi var. Sadece bir doyma noktası diye bir şey var. Sonuçta herkes de Cem Yılmaz'ın sunduğu 1,5-2 saatlik malzemeyi sunmuyor ki. Hele gelecek haftada aynı malzemeden, gelecek haftada aynı malzemeden, 39 hafta aynı malzemeden. En son Çukur'un tanıtımını izledim. Artık hani her sezon bir düşman olur. Sezonun sonunda bunlar da dost olur. Gelecek sezon bu iki dostun yanına karşı bir düşman girer filan da artık bu sezonda başrolü karşı masaya koymuşlar. Masanın karşısına koymuşlar. Aras Bulut kötü adam oynuyor bu sefer de. Artık yani nasıl diyeyim?
Ne dünya? Evet anladık. Oralara şeyler, emojiler koyalım böyle kızgın suratlı falan.
Ama yani yazanı yani alnından öpüyorum, elinden öpüyorum, aklından öpüyorum, ayağından öpüyorum yani Gökhan Orzum. 4. ya da 5. sezonu işte 100 küsür dakika, artık 100 küsür dakika dediğimiz şey de 150 dakika falan yani.
Helal olsun. Evet.
Ve her hafta yazıyorsun, bir tane mekanın var, prodüksiyon şartların belli. Şimdi pandemi oldu zaten öyle 27 mekana giremiyorsun, 4 mekanda işi bitirmek zorundasın filan.
Çok acayip.
Ve bu soap opera olmasın diye uğraşıyorsun. Yani ben sana baktım, sen bana baktın. Biz bir daha durduk, bir de birbirimize baktık, bir sustuk. Sonra içeriden biri bizi dinledi, hemşire diyorum hizmetçi. Gitti içeride kayınvalideyi aradı, bunlar böyle yapıyormuşlar filan dedi. Filan gibi bir evrende yapmamaya çalışıyorsun yani işin namusu adına onu yapmamaya çalışıyorsun.
Tabii canım.
Helal olsun yani, yapana helal olsun. Şimdi bir iş çalışıyorum, o iş için de birkaç film analizi yapıyorum. Benzer film, yani o janrda başka neler var diye. Hani 2000'de yapılmışı var, 2007'de yapılmışı var, 2019'da yapılmışı var. 2007'de yapılmış olanı dahi canımı sıkıyor. Çünkü gittikçe süreler o kadar kısalıyor ki bayağı 86 dakikaya bağlayıp 90 jenerikle, ilk jenerik, kuyruk jeneriği 90 dakikaya bağlama gelmiş 2000'lerin ikinci yarısından sonra. Böyle bir film 2 saat 120 dakika, 130 dakika olunca ki 90'lar 2000'ler o katlarla yapılıyordu. Ay bilmiyorum ki bir içim şişti ya, şu sahneye gerek var mıdılar başladı.
Tabii.
Bir sinema filminden bahsediyoruz. Kaldı ki her hafta bir diziden bahsediyoruz. Bir sonraki haftaya devrilebilecek vaat ne olabilir? Başrolü öldürmedikten sonra. Onu da yapamadığına göre valla izleyene de helal olsun diyorum bir yandan.
Helal olsun. Evet.
Demek ki başka tür izlenme alışkanlıkları var artık.
Ne diyeceğim?
Yani iki çekirdeğin, bir çay koymanın, iki lafın belini kırmanın, arada Instagram'a girip bakmanın sığdığı diziler arıyoruz belki de. Belki de yeni izlenme alışkanlığı budur.
Ya yine sığıyordu, sığmıyor muydu? İki tane kısa dizinin ya işte bizim dizi bittikten sonra gidip çayını koyuyordu, bir şeyini yapıyordu. Öbür dizi başlıyordu.
Gözünü seveyim, şu anda yabancı hangi dizide 5 dakika gözünü ayırdığında devamını yakalayabilirsin?
Deli misin ya? Böyle geri geri gidiyorum ya. Kaçırmayayım ne söyledi. Yemin ediyorum geri geri gidiyorum. Dün bayağı onu fark ettim. Böyle ocağa gideceğim, şey su koymaya falan böyle aman laf kaçmasın diye böyle geri geri gidiyorum yani.
Ya şey vardır mesela, hani senaryonun temel kurallarından biridir. Bir sahneye bakarsın, okursun. Ya bu sahne olmasa bu film devam eder mi dersin. Eğer devam edeceğini düşünürsen o sahneyi atarsın. Şu anki dizilerde atıldığında geriye 10 dakika falan cücük bir şey kalacak ortaya.
Gain'e yarar o işte.
Ha bak, Çukur Gain version.
Gain bunları alsın, kırpıp aslında bu dizi nasıl bir şey diye kısasını seyretsin. Bak Gain'e de buradan.
Ha, Game of Thrones'un Gain versiyonu.
Hadi buradan. Gain <laughs> Ama o bile yeter.
Sadece cüce var.
Bence o yeter zaten.
O sığmaz be.
O bile ne demek, çok büyük bir ayıp yaptım bile diyerek gerçekten. Yürüsün be o be.
Sığmaz o adam yahu.
Nasıl bir...
Yok yok, yani sadece onun maceraları var.